Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Uzun süredir böyle bir video yok. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni seriye başlıyoruz. Adı tabii ki de Çalınç Adam serisi arkadaşlar. Çalınç Adam serisi yapacağız. Şunu istek gitsin. Arkadaşlar videoya sürece like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Evet neyse daha süresi doldu. Arkadaşlar şimdi şöyle videodayım diye. Arkadaşlar ikna edip geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar yeni seriye başladık neyse. Kaldığımız yerden devam edelim. İkna da ettim. Direkt FT desin yani hesabını anladım ki saat 2.30'da ne falan videoya bakarsın dedim. Mesela şu an saat kaç? Saat 13:52 geçiyor. Neyse 2.30'da görürüz zaten videoyu. Arkadaşlar ilk challenge'ımızla hemen başlıyoruz. Arkadaşlar Shelly ile kaç adam olsun? Arkadaşlar Shelly ile 4 kişi kesemezsem saçımı keseceğim. Evet. Allah. 2. Ay 1. 2 diyorum. <laughs> Bu bir dur şu 3'ü de alalım. Arkadaşlar ya saç gitmesin ya, saç gitmesin diye çok korkuyorum arkadaşlar. Saç giderse yandık, bittik gittik yani. Sakla durun durun durun. Durun durun. Şu an benim bir kilim var. Aa orada orada orada. Kaçamazsın. Aa leşim çaldı. 2 olsun lütfen gel buraya. 2. 2 hadi ama 2. Ama 2. 2 oldu evet 2 oldu. Şu atalım şunu. Şunu atalım. Çıkın lütfen geri çıkın. Bu benim bu benim. 2 şu an. Hadi 3. Hadi 3. Allah bela. Aa, aa, aa. Kaç. Kaç. Ulti atma lütfen ulti atma. Bismillah. Kaçtaydık? 2. 2 ya da 3'teydik. Tamam bekle bekle bekle. Allah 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 Allah. Kaybı görev tamamlanamadı ya. 2 kişi kestim diye. Lan ben salakım, neden adamın üstüne gidiyorum? Neyse arkadaşlar saçımı zaten kesecektim. <laughs> Bileklerini yapmadım arkadaşlar, bunu zaten kesecektim. Bir de zaten kesmek için videoyu özel olsun efendim diye. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum bakın. Sizleri seviyorum. İlk görev bitti gitti yani. Tamamlanamadı. Tamamlanamadım. Kutuya açalım, şey çıkar belki. Çıkmadı. Arkadaşlar devam ki diyoruz. Devam ki. Arkadaşlar ikinci challenge'ımız arkadaşlar.
Kulüp ay işte birinci olamazsak, ay birinci yani birinci ya da ikinci olamazsak kulüpten iki kişi bir kişi atacağım. Pardon, ne iki kişisi ya. Hadi bakayım. Birinci ya da ikinci. En yüksek kupalı karakterle girdim bu arada. Yani sen şey neden bu kadar girdin? Bunu dedem de yapar. Demeyin, en yüksek kupalı karakter. İnanmayanlara videodan sonra gösteririm. Abi şu an telefonda biraz ses oynuyorum. Titiz oynuyorum ses çıksın diye. Çünkü başka bir şekilde sesim çıkmıyor ya. Araba. İnternet. Saç gitti arkadaşlar. Birinci ya da ikinci olmasak dedik. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım, öl hadi oh. Lan. Neyse leşim inşallah sıkıntı yok. Şunu atalım. Gel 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 gel. Dur dur, sonraki birinci ya da ikinci olamazsak demiştik. Gel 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 at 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 at. Lan kaçma. Ah, arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. Bugün iki challenge yaptık. Videonun devamını isterseniz daha çok challenge gelecek. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Bir challenge'ımız tamamladık. Bir challenge'ımız tamamladık.